Bunlar biraz daha oynamış.
2200 anlaştım takside.
Bu daha iyiymiş.
Bir şey yapmaz değil mi?
Ver ben.
Ne bu sinir ya?
Gel gel.
Evet. Bana en sakin.
Çekimi sakinleşiyormuş biraz durduktan sonra.
Ha, tam istediğim gibi.
Gözünü kırpacağım.
Seni yiyeceğim.
Gir sıraya gir.
Aynısı gibi yapın siz.
Aynısı.
Aynısı gibi. Böyle mi aynısı?
Sen de onları katıl.
Sen de gel.
Sen de bize sarıl.
Sen de bize sarıl.
Aşağı mı iniyor? Bunun yapışkanı var mı?
Kameradan çekiyor.
Evet öyle, evet, süper süper, çok cesursun, bravo sana. Bravo, bırakıyorum, hazır mısın? Bırakacağım. Bak ayağını şöyle tut ki çizmesin işte. Ayaklarını böyle tutacağız. Evet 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 evet, çok güzel, çok güzel. Kırmızı ve beyaz değiştirir sürekli, sakatat olarak değiştirir sürekli. Hep aynı besinde beslenmiyorlar yani.
Bakımları biraz masraflı diyebiliriz yani.
4 Kere 200 milim olmak üzere. Çocukları kandırıyoruz biz.
Ensesinden tut Edes, sırtından. Sırtına.
Çok komik.
Anneciğim Sırtına bir dokunur musun Edes?
Sırtından tut da sev.
Bir sırtına dokun anneciğim hadi. Yok anneciğim, diğer elinle, saatli elinle. Evet, harikasın Edes. Bize bak. Kameraya bak.
Ben de mi tutsam?
Anne nasıl?
Güzel oldu aslında, bir süredir reklamlarını görüyorduk. Açılmamıştı. İşte fırsatını bulur bulmaz da geldik. Çocuklarımızın hayvanlarla birlikte yaşaması tabii, hayvanları canlı olarak görmesi kitaplar haricinde çok daha büyük bir farkındalık sağlıyor hayvan sevgisi açısından. İnşallah hayvan çeşitliliği de artar. Yakında artacağına dair bilgiler de var zaten. Tekrar tekrar geliriz diye umuyorum. Bu kadar yakından ilk defa gördükleri için ilgi gösteriyorlar doğal olarak. Güzel bir değişiklik oldu bizim için de.
İlk röportajı değil yani.
Ver anneciğim, abi çeksin. Çok hızlı yiyor bu.
Biz burayı geçtiğimiz cumartesi günü açtık. Ankara halkının hizmetine sunduk. Ve beklediğimizden daha yoğun bir ilgiyle karşılaştık. Buranın kurulum aşamasından bahsetmek gerekirse bu fikir bize yaklaşık 2 yıl önce vardı. Tabii pandemi sürecinden dolayı bunu biraz ertelemek zorunda kaldık. Biz burada ana tema olarak yırtıcı hayvan, Ankara'da bulunmayan yırtıcı hayvanları burada bulunduruyoruz. Burada bir yetişkin erkek aslanımız, iki yetişkin dişi aslanımız mevcut. Bir yetişkin erkek kaplan, bir yetişkin dişi kaplanımız var. Aynı zamanda 4 tane erkek aslan yavrumuz, 5 tane de dişi aslan yavrumuz var. Tema olarak bu. Daha sonra burada tavus kuşlarımız var, geyiklerimiz var, alageyiğimiz. Monitör dediğimiz monitörümüz, varanımız var burada. Ve tür sayımızı da birkaç tür olmak üzere artırmayı düşünüyoruz. Burada insanların fazla doğada veya çevre hayvanat bahçelerinde karşılaşamayacağı türlerden getirmeyi düşünüyoruz ki onları da hem çocuklar hem yetişkin insanlar görsünler, onları yakından tanıyabilsinler diye. Fakat şöyle bir durum var. Bizim burada bulundurduğumuz hayvanlar 8-9 nesildir hayvanat bahçesinde doğup büyümüş ve yavrulamış yani hayvanlar olduğu için biraz daha şeyler, sakinler diyelim. Ama ne de olsa doğalarında bir vahşilik olduğu için biz burada dezenfeksiyon işlemi yapmadan hem hayvanlara karşı hem de insanlara bir yakınlaşma söz konusu olmuyor. Günün belli saatlerinde, belli zamanlarda çok kalabalık olmayacak şekilde hayvanları insanlarla buluşturuyoruz. Özellikle çocuklar da çok memnun kalıyorlar bu işten. Çünkü çizgi filmlerde falan sürekli onlarla sabah akşam birlikteler ama hiç canlı görmedikleri için bayağı hoşlarına da gidiyor. Çok eğlenceli, yani çok iyi kaliteli dönüşler alıyoruz. Şu an için izlenim şöyle diyebilirim. Yani Ankara halkı buraya gelen hem hayvanseverler şeyden, yaptığımız işten çok memnunlar. İlk birkaç gün tabii aslanlarda bölge koruma özelliği çok olduğu için ilk geldiklerinde biraz hareketlilerdi. Sürekli işte kafeslerin çevresinde geziyorlardı ama şu an gördüğünüz gibi çok sakinler. Günün zaten uzun bir dönemini, özellikle gündüz uzun bir dönemini sakin dinlenerek, yani beslenmelerini sindirerek geçiriyorlar. O yüzden aslanlarımız, kaplanlarımız gayet sakin, huzurlular, mutlular. Bizim bir veteriner ekibimiz var. Bunda iki tane veteriner hekim, bir tane veteriner teknikeri, aynı zamanda yanında çalıştırdıkları asistanlar falan da kalabalık bir veteriner ekibimiz var. Günlük rutin kontrolleri yapılıyor. Haftalık, tabii yetişkinlerde bu zor ama özellikle yavrularımızda ağırlık ölçümlerine göre beslenme programları yapılıyor. Yani hepsi bir diyete tabiler. Veteriner hekimlerimizin kontrolünde onların bize verdikleri gramajlarla biz de onların beslenmelerini sağlıyoruz. Yani onlar zaten bizim çocuğumuz. Biz de onları sağlıklı bir şekilde büyütmeye çalışıyoruz.